Daha onlar kuruyacak, olgunlaşacak.
Daha öyle. Hı. Şu anda yok da.
Hani siyah içinde tohumları var. Yani ileride erken açanlar daha kurumuştu.
Değil mi?
Evet evet ama olgunlaşması gerek.
Ha. Evet. Bir ay sonra falan diyorsun.
Yani kuruyunca oluyor.
Bilmiyorum.
Ben de geldim onlara.
Ben de geldim.
Ya sen getirmiştin bizi. Melih'le beraber geldik.
Şuraydı. Şuraya
Yeşermiş filizler de var.
Larıyla ilgili. Haydi. Bizim zambaklar olmayınca gözükmüyor. Yağmurlarla yapraklar incecik çıkıyor. Bu kum zambaklarını 2008 yılında tohumundan ben ektim. Yaklaşık 4 yılda ekilen tohum 4 yılda çiçek açabilecek büyüklüğe geliyor. Yani koruma altında ama bütün bu sahil boyunca ektim. Ama yine çoğunun sonları değişmedi. Bu çay bahçelerine falan kurban gitti çoğu. Yok oldu. Bunlar işte kalanlar. Her yıl ben yine ekiyorum. Şu anda o yeni ekilenler kurumuş halde. Yağmurlar yağınca incecikten sümbül yaprağı gibi çıkarlar. 4 yılda çiçek açacak o yaprak kalınlığına ve büyüklüğe geliyorlar. Tabii soğanları her yıl yağmurlar yağmaya başlayınca yeniden o soğanları yeşeriyor.
Mayıs ayı içerisinde 850 tane kendi tüplediğimiz zambakları ektik. Fakat Bu şehirleşmeden dolayı, turizm ve yapılaşmadan dolayı zambaklar büyük bir baskı altında. İnsan eliyle çiğnenmekte ve yok oluyor. Şu anda sadece burada Akdeniz bölgesinde, Anamur'da bu mevkide var. Amacımız bunları Anamurium'a kadar ekmek. 2019'da Kasım ayında tohumlama ekmiştik. 2020'nin Mayıs ayında tüpleme ile ektik. Bu yıl yine mevsimi geldiği zaman hem tohumlama hem de tüpleme metoduyla bu koruma altındaki kum zambaklarını çoğaltacağız. Bunları Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün kontrolünde. Milli Parklar Genel Müdürlüğü de bunların koruma altındaki bitkilerin 2020 raiç bedeli 73.750 lira para cezası vardır. Bunlar koparana, sökene ve ticaretini yapana. Amacımız bizim tema olarak bayrağı, toprağı ve yaprağa sahip çıkmaktır.